Sekiz gün oldu. Ne yapacağız lan? Niye kimse bir şey yapmıyor?
Ya ne bileyim ya, of. Meltem'den de ses soluk çıkmadı.
Asıl benim moralimi bozan o. Bana birazcık inansa istediğini yaptırırdı o babasına.
Uygun adım lan, uygun adım. Çiyanlar.
Bakma, bakma.
Utanmadan bir de havalandırma yapıyorsun.
Telefonla da konuşamadık.
Ha, telefonla da konuş da bütün konuştuklarınızı mahkemede dinleyelim sonra.
Dinlerler mi?
Manyak mısın oğlum sen? Altına fon müziği bile döşerler. Meltem'le konuşmanın çok romantik geçeceğini de zannetmiyorum zaten. Ters bir şey söylerse s**.
Yağmurdan kaçan idrara tutulur. <laughs>
Lan var ya, şuradan bir çıkayım aklınızı alsam lan.
Alıp götürün şunu. Daha fazla havayı kirletmesin.
Üstünüz mü kirlendi be? Bir herifler. Yeter be. Tamam gel Allah aşkına gel. Abi yemin ederim bir gün daha burada kalırsam kafayı yiyeceğim ya. Mahkemeye kadar dayanacağız, başka yolu yok.
Baskı yapmak istemiyorum. Böyle bir şey mümkün değil zaten.
O zaman niye konuşuyoruz?
Ama senin aptalca bir karar vermeni de istemiyorum. Şu haline bak. Öldürüyordun kendini. Zor kurtuldun.
Ölmeyi bile beceremedim.
Anneni cezalandırmak için yaptım bunu. Bunu biliyorum. Tamam, bu, bu seni bağlar ama kendini cezalandırmak için bir saçmalık yaparsan bu başkalarını da bağlayacak. Selim'le Erdoğan'ı yakacaksın kendinle birlikte. Bu süreç senin için onlarınkinden çok daha zorlu geçecek.
Tedavi olmak için hastaneye git, gel. Mahvolacaksın. İyileştiğinde tamamen dört duvar arasında kapatılacaksın sen de. Selim'le Erdoğan içeride. O benzer suçtan yatanlarla birlikte. Biliyorsun içeride olmak nasıl bir şey. Hatırlasana, birkaç gün kaldınız içeride. Dayanamadın. Yalvarıyordun. Beni buradan çıkarın diyordun. Bir daha asla buraya gelmem diyordun. Hapla yakalanmıştınız o zaman. Şimdi tecavüz suçundan yatacaksınız. Bu ne demek biliyorsun. Söylememe gerek yok. Sen zayıf bir çocuksun. Hiçbir şeyle mücadele edecek gücün yok. Sen, sen kaçmayı tercih ediyorsun hep. O yüzden bu haldesin işte. Hapis hayatına hele böyle bir suçtan hüküm giymeye dayanacak kadar cesur değilsin. Ölmeye cesaret ettin. Ama buna cesaret edemeyeceksin.
Savcılıktan geldiler. Doktor nezaretinde ifaden alınacak.
Alsınlar bakalım.
Nasıl hissediyorsun kendini? İfade vermeye hazır mısın?
Hazırım.
Efendim Perihan, efendim.
Deminden beri arıyorum, niye açmıyorsun?
Ya müsait değilim. Ne var, ne oldu?
Meltem yüzüğü Fatmagül'e vermiş.
Ne?
Evet. Kimlik tespitiniz yapıldığına göre ifadenize geçebiliriz. Buyurun, olayı bir de sizden dinleyelim. Vural Bey.
Olay diye bir şey yok ortada. Hepsi Kerim'in uydurması sadece. Kerim o kızı sevdiğini söylemişti.
Selim'in nişanında da göstermişti bana. O da oradaydı. Ben o gece olanlardan haberdar değilim. Erken ayrılmıştım. Sabah Erdoğan aradı. Kerim geldi dedi. Durumu kötü dedi. Ağlıyor dedi.
Ya delirdi artık bu kız. Bu kız delirdi. Bu iyice zıvanadan çıktı bu. Bütün köprüleri yıktı. Hepimize meydan okuyor artık.
Bizden böyle intikam alıyor.
Ya hayır ya, yüzüğün delil olup olmaması önemli değil. Bir şekilde hallederiz onu ama asıl önemli olan bu kızın onlara arka çıkması. Ah, bu, bu bizi zorlar. Bu bizi çok zorlar. Bir, bir dakika.
Ne oldu?
Ne oldu, ne dedi?
Her şeyi anlattı. Kerim'in söylediklerinin yalan olduğunu, olay diye anlatılanların koskoca bir balon olduğunu söyledi.
Ah, çok şükür.
Gözün aydın Reşat Yaşaran. Oğlum sayesinde bir kez daha paçayı kurtardım.
Alo.
Neler oluyor?
Meltem'i dert etmemize gerek kalmadı.
Ne oldu?
Vural lehimize ifade verdi.
Oh, çok şükür.
Meltem problem olmaktan çıktı artık. Öbürleri de. Bir daha gitme onlara. Aramadı. Onlar da saf dışı oldu. Şimdi sıra bizde. Şimdi benim elim. Benim oyunum başlıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.